Karadeniz ardına bulamadım yolumu. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz dostlar. Kaldım Karadeniz ardına, bulamadım yolumu. Çok güzel bir şey olmuş burada. Ben de sizin yorumlarınızı okurken fark ettim. Bir tane kardeşim yazmış. Rubella ile geç. Aha, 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 aha. Cici kalkmış. Eşek kalkmış. Gel. İn eşek. Hadi gel. İn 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 in. O da ufaktan ufaktan gitme planları yapıyor. Bak. Bir oraya bir buraya çıkmaya çalışıyor. Karadeniz ardına. Rubella ile Keşpir çift olmuş. Hoppala, yakaladım seni, yakaladım. Hoppala. Bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi harbiden doğruymuş. Ben de videoda gördüm. Bak. Keşpir orada. Rubella da hemen yanında duruyor. Çift olmuşlar. Dur bakalım. Girecek mi yanına? Aha girdi. Harbiden. <laughs> Ulan iki kaçak çift olmuş ya. Böyle bir şey olamaz ya. Harbiden istesek bu kadar olmazdı ya. Kuşların kendi eşlerini seçmeleri çok daha iyi arkadaşlar. Sen değil, onlar birbirlerini seçtikleri zaman altlarından çok muazzam yavrular geliyor. Yani bunu e, seneler önce e, gördüğüm arkadaşlarımdan, dostlarımdan, abilerimden kaynaklı söylüyorum. Altlarından muazzam yavrular geliyor bak. İkisi de çift olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Yerleri de çok güzel. Orada yumurtlasınlar abi, hiç problem yok. O Şam'ı sen niye bunu dövüyorsun? Onu anlamadım. Şam'ı bana bak bana. Sen çık bakalım şuraya oluşum. Hadi. Bunlar dışarıya çıkmanın planları yapıyor. <laughs> Harbiden yani istesek o kadar olmaz da. Yemin ederim istesek o kadar olmaz. Ya benim bu yeni aldığım karışık yemi kuşlar biraz şey yapıyor. Yabancılık çekiyor arkadaşlar. Bilmiyorum niye. İçinde acaba şu beyaz şey fazla olduğundan dolayı normalde bunu çok seviyorlar. Niye bunlar biraz yabancılık çekti? Anlamadım. Böyle kalkmış mı? Birazı burada, öbürü şurada havada galiba. Kalkanlar gitmiş. Kaldım Karadeniz ardına, bulamadım yolumu.
Allah kimsenin neşesini bozmasın, keyfini bozmasın inşallah arkadaşlar. Her şeye rağmen yüzümüzün gülmesi bir mucize demek. Bütün hayatın olumsuzluklarına rağmen hala hayata sımsıkı tutunup dışarıya sıratabilmek güzel bir şey. İnşallah bu yavrularımız büyüyecek Allah'ın izniyle. Bir tane arkadaş yazmış. Onları kimseye gösterme büyüyene kadar da bir şey olmaz arkadaşlar. Ömürleri uzunsa zaten uzun olacak. Değilse de Allah'ın takdiri der geçeriz. Biz iyi bakalım, gerisi önemli değil. Yani gerisi ne olur ne biter onu Allah bilir. Bu yüzden yani biraz batıl inanç, evet. Güvercinler biraz göze geliyor, onu biliyorum. Ama sakladığınızda geliyor. Saklamamak en iyisi. Göz önünde olmak her zaman iyidir. Ne zaman çıkıyor yavrunuz gençler? He? Kalbim Karadeniz ardına, bulamadım yolunu. Evet, kuşlar biraz göze yoklar, onun farkındayım. Ama siz niye gitmiyorsunuz? Bir grup daha kalktı. Küçük eniştenin oğlu da kalktı. Buna marka takacağız. Buna artık markamızı takacağız. Bunlara. Bak bu yeni getirdiğim güvercinler hala yem yememiş ha. Ben dün koyduğum yem hala önlerinde duruyor. Şimdi göstereceğim sizlere de. En azından renklerini de net bir şekilde görün. Bu sefer alacayla e, beyaz her iki yavrusunu da çıkarmış. İnşallah büyütürler. Onlar iyi bakıcı. Ama alacanın ayağında bir sıkıntı var. Gerçi tedavisini yaptım. İnşallah tekrar teekkül etmez. Yani tekrarlamazsa iyileşecek. Zaten onlardan da alacağımız yavruları aldık. Erkeği bırakırız. Erkeği şekerilerle devam ederiz. Şekerlerden bir tanesiyle devam ederiz. Dişiyi çıkartırız. Dişi yeter. Dişi bayağı bir yoruldu. Dişiyi oradan çıkartırız. Şekeri yavrulardan bir tanesini erkeğe vururuz. O da öyle gider. Bunlar daha yeni yeni tüye giriyor. Daha yeni ekelik tüylerini atıyorlar.
Bunları da folluk attık da folluğu niye böyle yamultuyorsunuz oğlum? Daha yeni follukları atmadım. Sadece yeni aldığım kuşları yeni folluk attım. Gerisine daha yeni folluk atmadım. Bunlar da bekliyor. Şu an beni bekliyorlar. Bir ufak daha dinlensinler. Dediler ki kışın yavru alınmaz. Çok şükür. Kuşlarımızı görüyor musunuz arkadaşlar? Kuşların rengi muazzam ya. Çok beğendim renklerini. Yalnız yemek yememişler. Yemleri komple burada duruyor gördüğünüz gibi. Hiç dokunmamışlar. Büyük ihtimalle burada yem olduğunu bilmiyorlar. Onları bugün dışarıya çıkartırım. Hatta bu videoda bir çıkartalım onları dışarıya da. Bir havalandıralım. Hem yerde ufaktan ufaktan bir şeyler alsınlar, yesinler. Kuşlar sökük. Sıkıntı yani. Abim Karadeniz ardına. Bakalım bu seferki beyazlı alacanın yavruları nasıl çıkacak? Yine açık renk görünüyorlar ama dişiyi de buradan alırız. Bu yumurtadan sonra yine şekeri yavrulardan bir tanesini buraya geçişini sağlarız. Bunların her ikisi de ne renk? Dumanlı olabilirler ha. Lan inşallah dumanlı değildir ya. Bir çık bakalım kızım. Şekeriye benziyorlar ama ne çok koyu değiller. Dumanlı olabilirler. Bunlara marka da takalım. Bunlara markaya gelmiş. Büyüdüler çünkü. Hmm. Aferin. Kuşlar tecrübelendikten sonra çok daha iyi bakıyorlar yavrulara. Ona dikkat et. Şu beyaz da alacanın yavrularına bakacağım. Ne durumda? Ben de sizlerle beraber göreceğim. Ama iki tane olduklarını biliyorum. Her iki yumurtanın çıktığını biliyorum. Bir alaca bak ayağı toparlamış. Evet evet toparlamış. Yaptığımız tedavi işe yaramış. Galiba bunlar yumurtlamış. Öyle görünüyor. Bakayım. Belki inşallah bu sefer çıkartırlar da. Arkadaşlar. Bunların yavrularını da merak ediyorum. Evet. Yumurtlamışlar. Ama daha yeni yumurtlamışlar. Hiç bunları şey yapmayalım. Üzmeyelim. Cicik büyüyor cicik.
Geldi. Neyse ikinci videoda şey yapalım. Yeni aldığım kuşları çıkartalım. Havalandıralım arkadaşlar. Bak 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 burada kim var? Bismillahirrahmanirrahim. İlk defa sizlerle beraber elleyeceğim onu. Muazzam bir yavru çıkmış. Gerçekten muazzam bir yavru çıkmış. Börek de geliyor. İnşallah büyümelerini de görürüz. Kazasız belasız. Onlar bir yumurta yaptı. Orayla işim var benim. Şu an değil. Oraya ben yumurta madem ki yatmışlar çıkmaya yakın. Bunlar yumurtaları boş çıktı. Çıkmaya yakın bu yumurtaları oraya kaydıracağız. Ee, oradaki yumurtaya da bakacağız bir hal çaresine. Burada postaların, e, benekli postaların yumurtası var. Bakalım inşallah dolu çıkar da en azından düşündüğümüz olur. Bakacağız, yaşayıp göreceğiz. Dostlar. Mavi ile eşini merak ediyormuşsunuz. Mavi ile eşini hiç dokunmuyorum arkadaşlar. Onlara dokunmuyorum. Gözüm yumurtalarında falan da değil. Dinlensinler onlar. Büyük ihtimalle bugün yarın onların yavruları çıkar eğer. Doluysa yumurta. Bugün yarın çıkar. Garibo ne yapıyor Garibo? Garibo keyif yapıyor. Ama tüye girmeye başladı. Artık yerde erkeklik merkeklik yapıyor. Dostlarım kendinize iyi bakın. Hepiniz cansınız, ciğersiniz. Keşbirle Rubella'nın birbiriyle eş olması beni çok sevindirdi gerçekten. Altlarından çok şahane yavrular bekliyorum. Renkli keşbir de çıkabilir. Rubella tarzı keşbirler de çıkabilir. Yani bakacağız. Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.